E, demişler ki fıtır sadakasını para olarak vermek caiz midir? Fıtır sadakasını para olarak vermek caiz midir? Kardeşler, İslam alimleri fıtır sadakasının para verilip verilmeme konusunda ihtilaf etmişler. Bu konuda üç görüş var. Birinci görüş demişler ki la yecuzu mutlakan. Mutlak caiz değildir. Fıtır sadakası Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisten söylediği, zikrettiği gibi taam olarak, yiyecek olarak, hububat olarak verilir. Başka bir şey verilmez demiş. İkinci görüş yecuzu mutlakan, mutlak caizdir demişler. Yani verilebilir. Üçüncü görüş kardeşler, asıl olan yiyecek vermektir, hububat vermektir. Zaruret anında, zaruret anında para verilebilir. Bunda bir beis yok kardeşler. Kardeşler bunlarla alakalı uzun uzadıya tabi deliller var. Biz şu, şu an burada buna girecek değiliz. Bununla alakalı inşallah özel dersler yaparız. Sonra biiznillahü teala kardeşler özel dersler yaparız. Birinci görüş İmam Malik'in mutlak bir şekilde fıtır sadakası yeme içmeden verilir. Malik, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed genel görüş budur. Bunlar demişler ki kardeşler, fıtır sadakası para olarak vermek yeterli değildir. Kafi gelmez, yiyecek vermek gerek demişler. Vallahu alem ve alem. Bunların böyle söylemesinin sebebi nedir kardeşler? Hadisleri baz almışlar. Tabi Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan fıtır sadakası para verilmez, dinar verilmez, kıymet verilmez diye bir hadis yok. Sadece hadislerde, bütün hadislerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem işte farada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekatel fıtri sa'an min temrin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fıtır sadakasını bir sa' hurmadan farz kıldı. Bir sa' kardeşler dört avuçtur. Bir avuca mud denilir. Dört muda ne denilir? Bir sa'. Tabi Medine'nin mudu, şu an bizim ellerimiz küçük kardeşler. Yaklaşık üç kilo gibi gelir bir sa'. Allahu ale ve alem. Kardeşler iki altı yüz, iki beş yüz, üç bazı değişebilir. Biz bununla alakalı zaten ben mercimeklerde Allah alem hububatları tek tek yazmıştık, araştırmıştık, tek tek bunları yazmıştık. Sa'an min temrin ev sa'an min şa'irin. Hurmadan veyahut da arpadan bir avuç. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste gördüğünüz gibi kardeşler bu ikisini zikretmiş. Sonra sa'an başka rivayetlerde yine sa'an min ta'amin, yiyecekten bir taam demiş. Sa'an min akitin, akitten bir sa', yani akit bu e, pekmez midir, ondan sonra peynir midir, vallahu ale ve alem. Ev sa'an min şa'irin ve arpadan bir sa'. Ev sa'an min temrin ev sa'an min zebibin, kuru, kuru üzüm. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem lafızları değiştirmiş. Aleyhissalatu vesselam kardeşler, tabi bazı rivayetlerde buraya da dikkat ediyoruz. Sa'an min temrin ev sa'an min şa'irin, hurmadan bir sa' veya arpadan bir sa'. Sonra diyor ki kâle fe'adelen nasu, insanlar bundan döndüler, sahabeler.
İlâ nısfi sa'in min burrin. Buğdaydan şeye döndüler. Yani yarım sa', yani iki avuç buğdaya döndüler. Buğday o zaman kıymetli olduğu için ya yani yarım e, sa' iki bir sa' arpa ederdi. Yani iki avuç buğday, dört avuç arpa eti için dört avuç arpadan iki, e, iki e, yarım sa' buğdaya dönüş yaptılar kardeşler. Demek ki mühim olan yani fıtır sadakasına ihtiyacı gidermektir. Yani şimdi onu da göreceğiz inşallah. Fakat bunlar hadislerde sa', şair, bur, zebi, e, zebib, ondan sonra akit hep yiyecek geçtiği için onlar her art demişler ki demek ki sadece bunlardan verilir. Bunların delili bu. İkinci görüş kardeşler Ebu Hanife, Ömer bin Abdülaziz, Süfyan-ı Sevri, Hasan-ül Basri bunlar da demişler mutlak caizdir. Ali bin Ebi Talip'ten ona nispet, isnat eden, Muaz İbni Cebel sahabeye nispet eden onlar da kıymet verilir demişler. Çünkü Muaz İbni Cebel Yemen'de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı için kardeşler fıtır sadakası olarak elbise topluyor. Bu peygamberin ashabının ihtiyacını daha çok giderir diye fıtır sadakasını yiyecek yerine elbise olarak topluyor. Demek ki mesele kardeşler yani yiyecek içecek değil, ihtiyaç gidermektir. Fıtır sadakası bayram gününde el açmaya engel olmaktır. Bu buğday ile oluyorsa buğdayla, bu arpayla oluyorsa arpayla, bu hurmayla oluyorsa hurmayla, elbiseyle oluyorsa elbiseyle. Zaten o zaman kardeşler o günde buğday da, pirinç de, hurma da ticaret malıdır kardeşler. Para gibi tedavül edilen bir kardeşler ticaret malıdır. Ama günümüzde buğday götür on ton buğday birinin önüne koy. Bir yıl orada kalsa kardeşler yine fakirdir. Kimse buğday almaz. Buğdayın bir geçerliliği yoktur. Bilmem işte arpanın bir geçerliliği yoktur. Hiç kimse almaz yani. Bir değeri de yoktur. Onu götürse bir yerlere satsa kardeşler bayram günü nerede açık bir dükkan bulacak, ihtiyacını giderecek, elbise giyecek, insanların içine çıkacak. Elhasıl bunlar da demişler ki Ebu Hanife, Ömer bin Abdülaziz, Musannaf İbni Ebi Şeybe'de söyleyeceğim inşallah. Ömer bin Abdülaziz bütün hilafeti döneminde her yere yazdı. Dedi ki fıtır sadakası yarım dinar olarak, yarım dirhem olarak fıtır sadakası alınsın. Bir sağa karşılık yarım dirhem. Ömer bin Abdülaziz bu şekilde para olarak insanlardan talep etmek için bütün valilere mektup yazdı. Vallahu ala ve alem. İnşallah buna da değineceğiz. Ebu Hanife o demiş ki Fıtır sadakası zekat gibidir. Maldan verilmesi gerekir. Huz min emvalihim sadakaten tutahhiruhum ve tuzekkihim biha ve salli aleyhim. Tövbe suresinde delil getirmiş. Onların mallarından onları temizleyecek, tezkiye edecek mal al. Dolayısıyla fıtır sadakası da zekattır ve mal olarak alınabilir. Ee, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir nehi de yok. O zaman neden mal alınmasın? O zaman böyle alınırdı. İhtiyacı o giderirdi. Her asırda işte ihtiyaç neyle gider, giderilirse ondan alınması gerekir. Kardeşler, üçüncü görüş alimlerden, sahabe, tabi'in, etba'u tabi'in, selef ve halef alimlerinden birçok insan da bu görüşte bu görüşte kanaat etmiş. Demiş ki asıl olan kişinin yiyecek vermesidir. Ama hacet, ihtiyaç gerekirse o zaman kişi o yiyeceğin kıymetini verebilir. Yani e, mal verebilir, para alabilir. Bunda beis yok. Bu görüş kardeşler İshak İbn-i Rahuvey, Ebu Sevr, sonra kardeşler bahsettiğimiz yine Ömer bin Abdülaziz'den, yine kardeşler Hasan-ı Basri'den rivayetler vardır. Kardeşler Şeyhülislam İbn-i Teymiye, İbn-i Kayyim onlar da bu görüştedir. Ve ilim ehlinden birçok alim de bu görüş. İmam Şevkani, Allahu alem ve alem, muasır alimler de hemen hemen çoğu da bu görüştedir. Kardeşler, kalbe en çok ferahlık veren, üzerinde en fazla muasır alimlerin bulunduğu görüş budur. Vallahu alem ve alem, yani delillere en uygun olan da budur. Kardeşler, bunların delilleri nedir? Bunlar demiştir ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fıtır sadakasının niye farz kılındığını bize söylerken hadiste iki illet kullanıyor. Demiş ki tuhraten lisaim, oruçluyu temizlemek için fıtır verilir. Sonra demiş ki tuhraten lisa tuhraten lisaim minel lagvi ve rafesi, yani boş sözlerinden dolayı, müstehcen tabirlerinden dolayı oruçluyu temizlemek için. Ve tu'meten lil mesakin, miskinlere bir yiyecek olsun. Yani miskinler bir şeyler yiyebilsinler. Miskinler yani başka rivayetlerde yani onların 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 bayram günü el açmaktan onları alıkoysun. Yani onlara bir gina olsun, bir zenginlik olsun. El açmasınlar insanlara ta ki bayrama çıkabilsinler, musallaya çıkabilsinler. E şimdi günümüzde yani bayram gününde bir, bir, bir gün önce birine nohut verdiğin vakit, birine mercimek verdiğin vakit bir insan kendi çocuğuna bir elbise alamaz. Evine bir yağ alamaz, evine bir et alamaz, evine bir yani ihtiyacını gideremez kardeşler. Dolayısıyla şu an para bu ihtiyacı görme konusunda buğdaydan da pirinçten de daha öndedir. Müslümanların da kardeşler buna dikkat etmesi gerekir. Musannef İbni Ebu Şeybe kardeşler Ca'ana tabi Kurra İmam Malik'in imam, e, şeyhlerinden İmam Malik'in şeyhlerinden aktarıyor. Ca'ana kitabu Ömer İbni Abdülaziz. Ömer bin Abdülaziz'in kitabı bize ulaştı. Fi sadakatil fıtri, fıtır sadakasıyla alakalı.
Nisfu sa'in an kulli insanin. Her insan için yarım sa'. Ev kıymetuhu ve onun kıymeti, onun miktarı alınır. Ne kadar? Nisfu dirhem. Bir dirhemin yarısı. Bir dirhemin yarısı kardeşler, şu an paraya vurduğumuzda Avrupa parasına göre dört buçuk euro yapar kardeşler. Bizim paramıza göre yüz kırk beş veyahut da yüz elli T L para yapar kardeşler. beş dolar olursa yüz elli yüz altmış civarı para yapar kardeşler. Yani para olarak da kardeşler fıtır sadakası yüz kırk beş ve yüz elli yüz altmış o civarda, en az yüz kırk yüz kırk beş olma kaydıyla yüz elliye kardeşler böyle tam böyle indeksleyebiliriz kardeşler. Vallahu ala ve alem. Kardeşler bu Ömer bin Abdülaziz'den bütün valilere yazılan e, mektuptur. Ve anil Hasan, Hasan Basri rahimallahu teala la ba'se en nu'ti'ed darahim fi sadakatil fıtri. Sadakatul fıtır için dirhem vermemize hiçbir beis yoktur. Ve Ebu İshak, Ebu İshak hakeza diyor ki kâle edraktuhum, ben selef alim diyor, ben onlara ulaştım. Yani alimlere, selefe ulaştım. Ve hum yu'tavne fi sadakati Ramazan derahim bi kıymeti bi kıymeti taam. Onlar fıtır sadakasında taam miktarınca onun kıymetince dirhem verirdiler. Yani bu sadece Hasan-ül Basri, İshak İbn Rahuvey veyahut da e, birkaç kişinin görüşü değil. Selefe ulaştım, onlar böyle yapardılar. Yiyeceklerin karşılığında onun kıymetini verirdiler. Demek ki kardeşler ihtiyaç anında bu verilebilir. Biz de gerçekten yani bir kısa ben okudum kardeşler bir e, bir yazıda e, Arap beldelerinin birinde işte alimler sadece buğday yiyecek içe, yiyecek verilmesi gerekir demiş. Adama götürmüşler. Demişler ki gel bizim fıtır sadakamızı al, buğday kardeşler. Adam gitmiş işte iki üç, üç torba adama buğday vermişler fıtır sadakası olarak. Adam da onları almış. Kardeşler biraz taşımış, biraz daha taşımış. Sonra bakmış ki taşıyamıyor. Almış o buğdayları orada bırakmış, devam etmiş gitmiş. O buğdayları eve götürecek parası yok adamda. Yani şimdi bu neyi, hangi ihtiyacı giderdi? Hangi sıkıntıyı çözdü? Fıtır sadakası insanların ihtiyaçlarını, insanların sıkıntılarını gidermektir. Sadece oruçlu ben fıtır vereyim kurtulayım diye verilen bir, bir sadaka değildir. Dolayısıyla Müslümanların buna dikkat etmesi lazım. Bayram gününde Müslümanların musallaya gelebilmesini gerektirecek bir şey olması lazım. Bu da şu an günümüzde en iyi kardeşler fıtır sadakasıdır. Vallahu ala ve alem.